Survivor Göksu elenirken öyle bir şey yaptı ki herkes ayakta alkışladı. Bakın sebebi ne? Göksu neden ayakta alkışlandı? Daha önce de elenen yarışmacılar olmuştu. Merve, Barış gibi. Fakat kimse Göksu kadar çok alkışlanmadı. Peki Göksu ne yaptı da bu kadar alkışlandı? Ve Göksu'yu neden herkes bu kadar seviyordu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu hafta elenen yarışmacı Göksu oldu. Arkadaşım sence elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha Survivor'da mı devam etmesi gerekiyordu? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer Survivor severlerle paylaşmayı unutma. Göksu elendikten sonra izleyen herkes fark etmiştir ki herkes ayağa kalktı ve Göksu'yu çok uzun süre alkışladılar. Sebebi işte tam olarak şuydu. Normalde elenen yarışmacılar, yani bugüne kadar elenen yarışmacıların hepsi karşı takımla bir sorun yaşamıştı. Ya da kendi takımıyla. Muhakkak bir kavgası, gürültüsü olmuştu. Fakat Göksu bunlardan birisi değil. Haksızlığa uğradığını düşünse bile beni potaya Efecan soktu. Saygı duyuyorum ama haksızlık olduğunu düşünüyorum diyerek çok kibar bir şekilde söylüyordu. Hiçbir zaman kavga dövüş etmedi. İki takıma da saygısızlığı olmadı. Ve iki takımda da helalleşerek herkesi tek tek çok sevdiğini söyleyerek gitti. Bundaki en büyük avantajlarından birisi de iki takımda daha önce oynamış olmasıydı. İki takımda da bulunduğu için arkadaşlar onu çok seviyordu. Herhangi bir saygısızlığı olmadığı için, giderken herkesle helalli kalıp herkes çok sevdiğini söylediği için Göksu elenene kadar, kapıdan çıkana kadar ayakta alkışlandı. Arkadaşım sen Göksu'yu seviyor muydun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.